Sefa Eksik, kırk iki yaşında.
Başkomiserim, peruğun içinde Asude'ye ait D N A tespit ettik. Kadın doğru söylüyormuş.
Ya kezzap şişesinin üzerindeki parmak izi?
Sefa'ya ait.
Komiserim delirdiniz mi ya? Niye getirdiniz beni buraya?
Sus lan. Abuk subuk konuşup şimdi ağzının burnunun yerini değiştirtme bana. Söyle. Niye kezzap attın kızın suratına?
Gebermemiş mi o?
Bak laflarına dikkat et. Laflarına dikkat et. Adam gibi konuş. Anlat.
Neden attığım belli değil mi komiserim? Yakışır mı erkek adamın namusuna halel getirmek?
Ben seni.
Tamam dur Selim ya, dur Selim, dur, dur. Hadi çık bir hava al, çık. Hadi.
Oh.
Asude'nin ne iş yaptığını kimden öğrendin?
Arkadaşım Müjdat söyledi.
O kimden öğrenmiş?
Bunun karı istediği bir bank var. Geçen de yine aramış, yeni bir kız geldi elime demiş, Müjdat da gönder demiş. Bize geldi böyle ballandıra ballandıra anlattı. Armut şeklinde bir beni vardı. Memelerin içi süt doluydu deyince o zaman çaktım Asude olduğunu. Delirdim tabii.
Sen de yüzüne kezzap atayım dedin değil mi?
Eyvallah abicim, aynen öyle. Dedim ara Müjdat şu adımı. Çağır aynı kızı, bir de ben bakacağım. Müjdat'la beraber gidecektik. Son anda karısı arayınca eve gitmek zorunda kaldı. Ben de gittim dükkana, aldım kezzabı.
Kızın beklediği yere gittin.
Eyvallah abicim. Baktım orada tek başına. Kan beynime sıçradı tabii.
Namus namus dediğin kadını tanımıyormuşsun bile anlaşılan.
Nasıl tanımam abicim, oydu işte.
Asude değilmiş oğlum o, arkadaşıymış.
Yani bizimki yaşıyor mu?
Yaşıyor ya, yaşıyor. Ama sen ömrünün geri kalan kısmını hapishanede geçireceğin için bundan sonra kimseye zarar veremeyeceksin. Anladın mı? Angut.